Siyaset temelde memlekete hizmet etme yarışı. Şehrimiz Nevşehir'in il olma statüsüne kavuştuğu bin dokuz yüz elli dört yılından itibaren bugünümüze değin Gazi Meclisimizin on birinci döneminden içinde bulunduğumuz yirmi sekizinci döneme kadar görev yapmış olan tüm milletvekillerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı şekilde aynı dönemde belediye başkanlarımıza da şükranlarımı sunuyorum. Bizler de göreve geldiğimiz ilk andan itibaren Nevşehir'imize hizmetleri kazandırmak için elimizden geleni yapıyor, canla başla çalışıyoruz. Şehrimizin en önemli konularından biri, halkımızın bizden en önemli beklentilerinden biri çevre yolumuz idi. Kuzeybatı çevre yolumuz toplamda on altı nokta sekiz kilometre. Ulaştırma Bakanımızla yaptığımız görüşmelerde, Karayolları Genel Müdürümüzle yaptığımız istişareler sonucunda iki bin yirmi dört yılı yatırım planını aldırmak suretiyle çevre yolunda kollarımızı sıvadık. Ardından on dokuz Eylül iki bin yirmi dörtte proje ve etüt ihalesini yaptık. Şöyle ki bu somut olan en önemli adımlardan biriydi. Yine Sayın Ulaştırma Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu Bey ile yaptığımız son görüşmede de iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğinde çevre yolumuzun yapım ihalesini yapmak suretiyle çevre yolunu Nevşehir'imize kazandıracağız. Buradan değerli hemşerilerime de bu güzel haberi vermekten mutluluk duyuyorum. En önemli ikinci konumuz şehrimizdeki yeni sanayi sitesi projesiydi. TOKİ avan projesini çizmişti. Fakat yaptığımız toplantılarda kurulan kooperatifle, esnaf ve sanatkarlar odasıyla yaptığımız toplantılarda aldığımız kararla önümüzdeki dönemde yeni sanayi projemizi kooperatif usulüyle yapmayı planladık. Şöyle ki Nevşehir Belediyesi'nin üzerinde olan, hazinenin üzerinde olan arsaların Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'na geçmesiyle beraber kurulan kooperatifle ilk kazmayı yeni sanayi projemizde vuracağız ve inşallah Nevşehir'imize bu güzel, bu önemli projeyi de hayata geçirmenin mutluluğunu hep beraber yaşayacağız. Nevşehir'e yaptığımız yatırımlar beş dakika içerisinde anlatmakla bitmez ama kısaca hızlı bir şekilde anlatmam gerekirse Kapadokya Havalimanımız yedi yüz elli beş milyon lira yatırım bütçesi var. İlk etabını Ekim'de tamamladık. İnşallah tamamını da iki bin yirmi altı yılının Haziran'ında tamamlamış olacağız. Yine Kapadokya Huzurevimiz. Proje bedeli yüz iki milyon lira. yüz yataklı bir huzurevimiz. Şu an inşaatı tamamlandı. Tefrişatı hazır. İnşallah önümüzdeki bir ay içerisinde yaşlılarımızı Kapadokya Huzurevimize yerleştirmek suretiyle Sayın Bakanımızın teşrifleriyle açacağız. Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü binamız. Proje bedeli seksen altı milyon lira. Yer teslimini bu ayın sonunda yapacağız ve inşallah önümüzdeki bir ay içerisinde de Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü binamızı açacağız. Gençlik Spor Bakanlığımızın Nevşehir'de yirmi altı projesi var. bin yüz altmış sekiz yataklı Ürgüp K Y K Kız Yurdumuz, yedi yüz altmış iki yataklı Başhisar Erkek K Y K yurdumuz, beş yüz yataklı Kozaklı K Y K Kız yurdumuz elhamdülillah açıldı. Bunun yanı sıra gençlik merkezleri, spor kompleksleri, yüzme havuzları gibi birçok projeyle beraber Gençlik Spor Bakanlığımızın Nevşehir'imize toplam yatırımı son iki yıl içerisinde bir nokta iki milyar lira. Sağlıkta son iki yılda altı aile sağlığı merkezi, üç acil sağlık hizmetleri istasyonu açtık ve açmaya devam ediyoruz. iki A S M, bir acil sağlık istasyonları yapımımız devam ediyor. Toplamda yatırımımız şu an itibariyle yüz kırk iki milyon lira. Özel idaremiz son iki yılda beş yüz kırk kilometre yol yaptı ve yol ve ulaşım için toplamda iki yüz kırk milyon bütçe vardı. Hepsinin tamamını beş yüz kırk kilometre yolumuz için kullandık. Avanos'umuz en önemli ihtiyaçlarından biri hükümet konağıydı. Hükümet konağımızın inşaatına çok kısa bir süre içerisinde başlayıp beklenen tarihten daha önce bitirmek suretiyle Avanos Hükümet Konağımızı da önümüzdeki bir iki ay içerisinde Sayın Bakanımızın teşrifleriyle beraber açmış olacağız. Avanos Hükümet Konağımızın yatırım maliyeti de yüz otuz sekiz milyon lira. Onlarca daha anlatamayacağım, sürem yetmediği için yatırımlarımızı Nevşehir'e getirdik. Toplamında Türkiye'de on bir ilin inşası hali hazırda devam ederken son iki yılda Nevşehir'imize bakanlıklarımız vesilesiyle aldığımız yatırım on dört milyar lira. Çok şükür ki biz liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'dan çok şey öğrendik. En önemlilerinden biri yapacaklarımızı söylemek, söylediklerimizi yapmak. Her ne söylemiş isek hepsini yapmanın gururuyla, mutluluğuyla şu an karşınızda konuşmamı yapmak gerçekten beni mutlu ediyor. Bu noktada sizleri, hepinizi şiir gibi şehir Nevşehir'imize davet ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.